Beta dörtte gelen yeniliklerden biri ise cihaz tekrardan kapandı. iOS yirmi altı Beta dört sonunda telefonlarımıza yüklenebilir oldu arkadaşlar. yirmi iki Temmuz itibariyle beta kullanıcı kaydı olan herkesin telefonunda artık iOS yirmi altının dördüncü betası yüklenebilir oldu. Beta dördün kodu yirmi üç A elli iki doksan yedi i. Bu kod ile yayınlanan beta'da hataları düzeltmek için yapılmış bir versiyon algısı oluştu. Çünkü neredeyse yeni hiçbir özellik getirmiyor. Sadece var olan hataları gidermek üzerine kurulu bir beta gibi gördüm. Hadi gelin birlikte başlayalım. Hangi hataları gidermişler? Yeni hatalarımız ne? İncelememiz bu yönde olsun. iOS yirmi altının üçüncü betasında en çok şikayet edilen hatalardan biri telefon bölümünü açtığımızda kişiler kısmında yer alan bu üst taraftaki arama bölümünün çıkmıyor olmasıydı. Arama kısmı olmadığı için herhangi bir arama yapamıyorduk. Bunu son aramalar kısmına gelerek üst taraftaki aramalar bölümünden yapabiliyorduk. Fakat görüyorsunuz şimdi son aramalar kısmında bu arama bölümü çıkmıyor. Beta dörtteki hatamız da eğer kişiler kısmında veya başka bir bölümde kalmışken çıkış yaptıysak, bakın böyle açtığımızda kişiler kısmında arama çıkıyor ama son aramalarda arama bölümü yok. Fakat son aramalardayken uygulamayı kapatırsak açtığımızda bakın görüyorsunuz arama bölümü çıkıyor. Bu da beta dördün bir bug'ı. Fakat bizim için rehberden arama yapabiliyor olmak şu an için yeterli bir çözüm. Beta üçteki diğer bir hatamız ise parlak video ve fotoğraflarda ekranda görüntünün görünememesi, siyah ekran problemiydi. Bunu en çok Instagram uygulamasında denk geliyorduk. Instagram'ı açtığımızda herhangi bir kişinin storiesini veya bir şeyini açtığımızda burada parlak bir görüntü varsa ekran siyah olarak görünüyordu ve açmıyordu.
Son yedi senedir Son yedi senedir En küçük son yedi senedir Türkiye'de yoksulluk sınırı yüzde dokuz yüz yetmiş.
Bakın görüyorsunuz bu hata giderilmiş, herhangi bir siyah görüntü yok. Şu an gösteremiyor olsam da beta üçte var olan hatalardan bir diğeri ise ekranımıza gelen bildirimlerden biri olan iCloud'u kullanmak isteyip istemediğimizi soran bildirim ekranıydı. Burada kullan veya kullanma hangisini seçsek de bildirim kapanıyordu. Fakat belli bir zaman sonra aynı bildirimle bize soru sormaya devam ediyordu. Fakat hangisini seçersek seçelim iCloud'u aslında biz arka planda kullanıyor oluyorduk. Bu uyarı bildirimi maalesef sorun olarak giderilmemiş. Beta dördü yükledikten sonra da birkaç kez bana iCloud'u kullanmak isteyip istemediğimi tekrardan sordu. Bu hata da şu an için giderilmemiş görünüyor. Beta üçte var olan diğer bir hata ise gene telefon uygulaması içine girdiğimizde herhangi bir aramanın detayına baktığımızda bu ekrandan geri çıkamıyorduk arkadaşlar. Üst tarafta geri dönme işareti yoktu. Böyle yaptığımızda da dönmüyordu. Maalesef ekrandaki telefon uygulamasını kapatıp tekrar açtığımızda ancak bu menüye dönebiliyorduk. Şu an bu menü düzeltilmiş. Bakın Hemen geri dön dediğimizde geri dönebiliyoruz. En azından bunu düzeltebilmişler. Beta üçte var olan bir diğer hata ise ekran görüntüsü aldığımızda, bakın görüyorsunuz, herhangi bir ekran görüntüsü aldığımızda üst taraftan çekerek bunu boyutlandırabiliyoruz. Fakat bunu fotoğraflara kaydettiğimi farz ediyorum. Fotoğraflar kısmında düzenleyi açtığımızda bunu yapamıyor olmamız. Bakın görüyorsunuz, yukarıda çektiğimde orantısal olarak gidiyor. Yani üst taraftan çek, yandan sağdan soldan çek yapmıyordu. Hala yapmamaya devam ediyor. Tekrardan örneklendiriyorum. Ekran görüntüsü çektim. Bakın sadece üst tarafı çekebiliyorum. Görüyorsunuz. Ama eğer fotoğraflar kısmından aynı işlemi yapmak istersem bu şekilde yaptırmıyor. İlla böyle köşeden çekiyormuş gibi yaptırıyor. Beta üçte bu vardı. Hala görüyorsunuz aynı hata devam ediyor. Beta dörtte gelen yeniliklerden birisi ise akıcılık. Görüyorsunuz kendi kendine kapandı. Ekran crash. Beta dörtte gelen yeniliklerden biri ise cihaz tekrardan kapandı. Beta dört ne yapıyorsun? Beta dörtte gelen düzeltmelerden bir diğeri ise ekran arayüzünün akıcılığı. Biliyorsunuz Liquid Glass olarak yapılan yeni arayüz tasarımı çok fazla donma ve akıcılıkta, görselde çok fazla sorunlar barındırıyordu. Ama bunu düzeltmişler. Kontrast, arka planla ön taraf arasındaki seçilebilirlik artmış. Baktığınızda bir önceki menüde şu alt taraftaki ara kısmı gibi var olan yerler biraz daha siyahtı. Biraz daha Liquid Glass tarzında değildi. Onları değiştirmişler. Bakın üst tarafta menüyü açtığımızda buradaki seçilebilirlik beta üçe göre çok daha fazla, çok daha iyi. Hani bundaki gelişmeler bir özellik değil tabii ki. Var olan hataların, var olan yanlışların düzeltilmesi diyebiliriz. Bu da böyle beta üçten beta dörde geçerken düzeltilen bir kısım. Beta dört ile yapılan en iyi düzeltme batarya kısmında gelmiş arkadaşlar. Batarya beta bir, iki, üçte inanılmaz derecede hızlı tüketiliyordu ve dolumda batarya hızlı bir şekilde ısınıyordu. Bu sorunu gidermişler gibi duruyor. En azından kısa tüketim testimde bataryanın çok fazla ısınmadığını ve tüketimin o kadar fazla olmadığını gördüm. Pil seviyesi yüzde doksan altı, ortalama yarım saat kırk dakikada telefonum açık. Bu kadar sürede yüzde dört tüketmiş olması en azından bazı iyileştirmeler yaptıklarını gösteriyor. Bilmiyorum siz bunları beğendiniz mi? Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.